İlim İlaç Anonim Şirketi katkılarıyla satışa sunulan T D P altı tablet baskı makinesinin kurulumunu sizlerle paylaşmak istiyoruz. Makinemizin aparatları içerisinde öncelikle ana mili yuvasına yerleştiriyoruz. Ana mili yuvasına yerleştirdiğimizde her iki çarka birden hareket veren bu mil sadece tek bir yüzeyde çarkların içerisine yerleştirilir. T D P altı tablet pres makinesi yüksek teknolojiyle üretilmiş ve son derece sağlam, kullanışlı olan bir makine çeşididir. Gerek gövde yapısı gerekse motor yapısıyla genel itibariyle aynı sınıfta yer alan emsal makinalara kıyasla daha iyi bir performans ortaya koyar. Milimizi büyük çarka yerleştiriyoruz. Yerleştirme işlemini yaparken bir plastik çekiç veya tahta çekiç yardımıyla mili güzelce yuvasına geçiriyoruz. Bu işlemi tamamladıktan sonra çarkın üzerinde bulunan mekanizmayı güzelce alyan anahtarla kapatıyoruz. Buradaki sıkıştırmayı güzel yapmak gerekiyor. Herhangi bir şekilde milin üzerinde bir eksantrik olmaması lazım. Daha sonra ince mile hareket veren kolu takacağız. İlk başta yerleştirdiğimiz büyük mil bu kola da hareket vermekte. Yine kolun monte etmesi çok kolay olduğunu buradan söylemek istiyorum. Sizin de videoda izlediğiniz gibi alyan anahtarla güzelce sıkıştırarak bulunduğu yuvaya yerleştiriyoruz. T D P altı özellikle ilaç firmalarının laboratuvarlarında, Ar-Ge departmanlarında, küçük çaplı üretim yapan tesislerde sıklıkla kullanılan bir makine çeşididir. Evet, büyük dişlimize geldi sıra. Büyük dişlimizi yine aynı milin üzerinde yerleştirmemizi yapıyoruz. Yerleştirmeyi yaparken mil üzerindeki çarkların birbirine oturmasını sağlamamız gerekiyor. Buna büyük özen göstermemiz lazım. Yine bir plastik çekiç yardımıyla kurulumu tamamlıyoruz.
Her iki milinde güzelce oturduğundan emin olduktan sonra kapatma işlemini gerçekleştireceğiz. Şu ana kadar takılan üç aparatın da düzgün şekilde oturduğuna emin olmamız gerekiyor. T D P altı makinemizde tablet kalıbı değişim işlemi de son derece hızlı ve kolay bir şekilde yapılabilmektedir. Ki videoda da az sonra sizler izleyeceksiniz. Güzelce sıkıştırdıktan sonra yine alyan anahtar yardımıyla sabitlememizi gerçekleştiriyoruz. Şimdi hareket mekanizmalarımızdan bir diğeri olan milimizi yerleştireceğiz. T D P altı makine üzerinde belirlenen noktalarda girişler zaten sabit. Dolayısıyla burada hata yapmanıza imkan yok. İnce mili yuvasına yerleştirirken sağa sola esneme payına dikkatlice bakıyoruz ve daha sonra da alyan anahtarla sıkıyoruz. Önce açık ağzıyla ortadan birleştiriyoruz ve ardından alyan anahtarla sabitlememizi gerçekleştiriyoruz. Ve büyük çarkımızı çevirerek sistemin çalışmasını bir gözle deneyini yapıyoruz. Sizlerin de izlediği gibi yavaş hareketlerle dönüşü tamamlıyoruz. Evet, şimdi motorun şaftının takılması işlemine geçiyoruz. Motorumuz oldukça ağır, iki yüz yirmi voltta çalışan bir motor. Burada ince mili gördüğünüz yuva içerisinden karşıya geçiriyoruz ve orada sabitlememizi yapıyoruz. T D P altı tablet baskı makinesi saatte minimum üç bin altı yüz adet tablet basabilme yeteneğine sahip. Kolay kurulumu ve hızlı parça değişimi sayesinde tüm tesislerin oldukça fazla rağbet gösterdiği bir makine çeşididir.
T D P altı tablet pres makinesi benzeri emsal makinelere oranla işletmenizde çok daha az yer kaplamaktadır. yüz altmış beş kiloluk ağırlığı ve üç bin altı yüz adet saatte üretimiyle oldukça tercih edilen bir çeşittir. Evet, mili geçirdikten sonra üst taraftan da bağlantımızı hafifçe yapıyoruz ve büyük çarkımıza şu anda kayışlarımızı geçiriyoruz. Motorumuzdan aldığımız gücü büyük çarka iletiyoruz ve orta milin dönmesini bu şekilde sağlıyoruz. Kayışlarımızın gerginliğini ayarlayacağız. Tabii bunu da yine motor üzerindeki gördüğünüz mil üzerinden açık ağızlı anahtarla gerçekleştirebiliyoruz. Burada kayışın gerginliği noktası önemlidir. Bu gerginliği sağlayabilmek için ayar vidalarını güzelce sıkıyoruz. T D P altı son derece uzun ömürlü bir makine çeşididir. Uzun yıllar kullanabileceğiniz bu makine için yedek parça ve servis ihtiyacınız olduğunda ihtiyacınızı da rahatlıkla ve uygun rakamlarla karşılayabiliyorsunuz. Evet, sizlerin de izlediği gibi şu anda kayışımızın gerginliğini kontrol ediyoruz. Minimal düzeyde esneme sağlayacak şekilde yerleştirmemiz gerekiyor ki kayış çarkın üzerinde boşa dönüş yapmasın. T D P altı tablet pres makinelerinde çokça tablet kalıbı seçeneği bulunmaktadır. Bu sayede makine ile farklı ebat ve şekillerde tablet üretimi yapmanız mümkündür. Ek olarak opsiyonel olarak sahip olduğunuz firma logosunu içeren tabletleri de sizin için üretebilmekteyiz. Şimdi motorumuzun elektrik bağlantısını gerçekleştireceğiz. Elektrik kutusunu açtıktan sonra artı eksi uçlarını gördüğünüz gibi ortadaki bölüme monte ediyoruz. Düzgün konumda montajımızı tamamladıktan sonra hemen alt tarafta bulunan sizlerin de izlediği gibi topraklama hattımızı yine yerine sabitliyoruz.
Sabitleme işlemimizi de gerçekleştirdikten sonra kutumuzu tekrar montajını yapacağız motorun üzerinde ve böylece motorumuza elektriğin gelmesini sağlayacağız. T D P altı makinemiz A artı artı sınıfı bir makine grubunda yer almaktadır. Bu sayede çevre dostu makine kategorisinde yer alan bu ürün düşük enerji tüketimi yapıyor ve bütçenize de dolaylı yoldan destek oluyor. Evet, sizlerin de izlediği gibi ilk hareketimizi verdik ve bağlantının doğru olup olmadığına bakıyoruz. Şimdi de kalıp takma işlemine geçiyoruz. Öncelikle alt kalıbımızı takacağız. Takma işlemlerini yaparken tüm hareketi manuel olarak elimizle gerçekleştiriyoruz. Çünkü ilk test aşamasında bunu yapmamız çok önemli. Makineyi çalıştırmak sıkıntıya sebebiyet olabilir. Dolayısıyla elimizle manuel bir şekilde gördüğünüz gibi ortadaki vidayı sıkarak alttaki yüzeyi tamamlıyoruz. Kalıbımızın alt bölümünü şu anda yerleştirdik. Şimdi de dış çerçevesini düzgün şekilde koyacağız. Burada da tabii dikkat edilmesi gereken hususlar var. Alt kalıbımız silindirin ortasından geçiyor ve küçük bir boşluk bırakıyoruz. Bu şekilde kalıbın üst yüzeyiyle taktığımız silindirin aynı hizada olduğuna dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, alttan yaptığımız bu harekette de alttaki kalıbın ne kadar yukarıya doğru çıktığını gözlemleyebilirsiniz. Yaklaşık bir tur kadar ya da yarım tur kadar çevirerek üst kalıbı yerine yerleştiriyoruz. Ve daha sonra yine büyük çarkı çevirerek kalıbın aşağıya doğru bastığı noktayı yakalamaya çalışıyoruz. Tam olarak aşağıdaki kalıba değdiği anda durdurup üst kalıbımızın sabitlemesini yapıyoruz. Üst kalıbın dibinde bulunan somunu çevirerek sabitlememizi gerçekleştirdik. Evet, şimdi bir kez daha kontrol amaçlı çift turumuzu gerçekleştiriyoruz.
Evet, tam tur atarak üst kalıbın diğer kalıba değdiği noktaya bakıyoruz. Ardından materyalimizi koyduğumuz aparatımızı yerleştireceğiz. Videonun başında gördüğünüz ince mil üzerine yerleştiriliyor bu. Kalıpta baskı yapıldıktan sonra bu mekanizmayla tabletin dışarıya atılmasını sağlıyoruz. Alttan vidasını güzelce sıkarak ve arkadaki boşluğa ince mili yerleştirerek çevrimimizi yapıyoruz. Manuel şekilde testimizi tamamlıyoruz. Ve bu aparatımızı da yine alttan vidası yardımıyla sıkıştırmasını gerçekleştiriyoruz. Boşluğunu tamamen aldıktan sonra yine alyan anahtar yardımıyla sabitlememizi yapıyoruz. T D P altı makinemiz için sanayi cereyanı gerekmemektedir. iki yüz yirmi volt elektrikle çalıştırabileceğiniz makinede yer alan ayar somunları sayesinde kolaylıkla tabletin kalınlığını, baskı gücünü ve diğer özelliklerini de değiştirebiliyorsunuz. Evet, manuel olarak testimizi yaptığımızda üst kalıbın yukarıya çıktığında aparatın çalışması gerekiyor ve tableti dışa ittikten sonra ikinci tablet için üst kalıbımız tekrar içeriye giriyor. Ve şimdi de öndeki vidalarımızı açarak tabletlerin akışını belirleyen sacımızı takıyoruz. İki küçük vidayla basitçe gerçekleştirebiliyoruz bu işlemi. Kurulumumuzun yüzde doksanını tamamlamış durumdayız. Şu anda dış saçlarımızı takıyoruz. Her iki çarkın üzerinde bulunan saçlar emniyet için yerine yerleştiriliyor ve sabitlemeleri gerçekleştiriliyor. T D P altı makinamızda tablet genişliğimiz maksimum yirmi beş milimetre, tablet kalınlığımız ise yedi buçuk milimetre ölçülerindedir. Maksimum dolum derinliği ise yine on beş milimetre civarındadır. yüz altmış beş kilogram ağırlığa sahip olan T D P altı tablet baskı makinesi oldukça küçüktür ve işletmenizde oldukça küçük bir yer kaplar.
Saçlarımızı şu anda yerine yerleştiriyoruz. Motor üzerinde bulunan vidamızı açarak sacımızın arka kısmında bulunan aparatı motor üzerine sabitliyoruz. Vidalarımızı da güzelce sıkıştırdıktan sonra makinemizin ön tarafında bulunan yüzeye kalan son iki vidamızı yerleştiriyoruz. Yine sacın alt tarafında bulunan parçayı makinenin alt bölümüne yerleştiriyoruz. Böylece tüm emniyet tedbirlerini almış oluyoruz. T D P altı tablet pres makinemiz fabrika çıkışı hatalara karşı da garanti kapsamındadır. Evet, şimdi ön taraftaki küçük deliğimize de materyalimizi doldurduğumuz aparatı takmak için ince bir saç bağlıyoruz. Bu saç vasıtasıyla dolumu gerçekleştirirken bir huni ile sağa sola sıçramasını önlüyoruz. Son bir parçamız kaldı. Bu cam siperlik sayesinde makine tabletleri atarken sağa sola sıçramasını önlüyoruz ve yol üzerinden kabın içerisine dolmasını sağlıyoruz. Ve T D P altı makinemizin kurulumunu gerçekleştirdik.